Ağustos ayına kadar sizsiz ne yaptım gerçekten hiç bilmiyorum. Ağustos ayı favorilerime hoş geldiniz. Hem saç hem de cilt bakım ürünlerini konuşacağız. Benim en büyük problemim kuru cilt. Gerçekten cildim o kadar kuru ki arkadaşlar. Hani bu kuruluğu ne yaparsam yapayım, hangi vücut losyonunu kullanırsam kullanayım geçmiyordu. Ta ki Organik Memi'nin vücut losyonuyla tanışana kadar. yedi yirmi dört cildimi nemli hissedebilmenin mutluluğunu yaşıyorum. Keşke bu ürünü daha önce tanışsaydım. Bu ürünü bitirmek üzereyim. Hani öyle bir sevda bendeki. Bakın o kadar çok fazla duş jeli kullandım ki size anlatamam. Ama bu duş jelinin bende yeri gerçekten çok ayrı. Sabah işe giderken her gün parfüm sıkmam lazım tabii ki, değil mi? Ama ben bir iki kere unuttum arkadaşlar. Hani kendime parfüm sıkmışım gibi hissettim. Çünkü buram buram bir koku geliyor. Güya duş jelimden geliyormuş. <laughs> O kadar güzel ki ve tüm gün kalıcı ki size anlatamam. Parfüm sıkmasam bile parfüm etkisi yaratan tek duş jeli olabilirsin. Daha az önce duşa girdim çıktım. Saçlarım benim çok sert ve çok yıpranmış bir saç. Çünkü benim saçım bayağı bir boya gördü ve bayağı işlem gördü yani. O yüzden saçımı şu an en iyi toparlayan tek şey şampuandır. Onun üzerine de tanımam. Bir de ekstra saçımı asla açamadığımdan dolayı bir de bunun saç kremidir. Başka hiçbir şey demek istemiyorum. Gerçekten çok güzel ürünlersiniz. Çok güzel kokuyorsunuz. Saçımı çok güzel yıpranmışlığını aldın ve parlaklıklarını kazandırdın. Ve saçımı gerçekten çok güzel açıyorsun. Saçımı şöyle yapamıyordum hani ben duştan çıktıktan sonra ve şu an böyle yapabiliyorum ve yani taramama bile gerek kalmıyor. O derece güzel bir ürünsün. İşlem görmüş saçınız varsa kesinlikle bu iki ürüne bir bakın derim. Yani resmen buram buram Hindistan cevizi kokuyorsun, yetmezmiş gibi cildimi çok güzel bir hale büründürdü. Cildimizde illaki bir pütürlülük olur, bir cansız olur ve yani tüm cansızlığını ve pütürsüzlüğünü aldı. Pürüzsüz bir görüntü ve canlı bir görünüme çevirdi. Siz de bu ürünlere bakmayı unutmayın çünkü benim Ağustos favorilerim sadece bu ürünlerden ibaret. Çünkü gerçekten çok güzeller.